Fatiha bir de sure iki rekatta bir selam verilir salatü leyl mesna mesna gecenin namazları ikişer sünnet selam vermek sünnet gündüzün nafilelerinde dörtte selam ve yüsellim fi ahirinne son selamdan sonra subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve ekber kaç kere diyecek? miyete merra yüz kere ve <laughs> estağfirullah, on estağfirullah, estağfirullah. Ama bir daha günahlara düşmemek üzere, geçmişe pişmanlık çekerek, nasuh tevbeyle, Ya Rabbi sana döndüm demek şartıyla. Yüz kere istiğfar. Fümme yusalli sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra salat selam. İsterseniz de salatu ve selamu aleyk ya Resulallah, isterseniz Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ve sellim. Bildiğiniz salavat sigasıyla. Miyete merra. Yüz kere de salavat okuyorsunuz. Bunları burada bulursunuz. 213. sayfada. Ve nefsi min emri dünya ve ahireti Kendisi için bu namazdan sonra istekte bulunacak. Ne isteyebilir? Diyor ki dünyalık da isteyebilir, ahiretlik de isteyebilir. Ne isterse istesin. Dünya içinde yani işlerin açılması için, borcunun ödenmesi için, hayırlı evlilik için, hanımın hayırlı olması için, çocuğun hayırlı olması için, efendim ne bileyim arabamı istiyorsun hayırlı bir araba nasip olsun ne sıkıntın var ne derdin var hastalığın var şifası için anan baban çoluğun, çocuğun eşin dostuna dünyalık muratları için ahiret için imanlı ölmek kabir azabından kurtulmak sıratı geçmek kevserden içmek cennete girmek Allah'ın cemali ziyaret etmek inşallah böyle dualar ve husa ima İmsakta da ne yapacak? Oruca niyetli kalkacak. Yani sabaha oruçluk çıkacak. Onu da şart koymuş. Sabaha da yarınki günde oruç tutarsa diyor. Fe inne Allah yestecibu duaahu kullahu Allah bu kulunun yaptığı dualardan bir taneyi geri çevirmez. Tümünü kabul eder. İlla yed'u fi masiye ancak günaha dua ederse müstesna. Günaha dua edersen ne diyorum sana? Adam diyor ya Rabbi piyonga çektim çıkmasını nasip eyle derse mesela. Bunu Allah kabul ederse adama bela vermiş olur. Onun için kabul etmez. Anladın? Bir karıya kafayı takmış. Karı da evli. Ya Rabbi bu karıyı bana nasip eyle. Ulan nasıl nasip eyle? <laughs> Adam karı evli ya. Allah Allah. Ne olacak şimdi? E belki kocası ölür bilmem ne. Kardeşim ölürse iddeti biterse sana helal olur ama böyle de dua olur mu ya? Böyle de dua olur mu ya? Anladın mı şimdi? Günaha dua ederse kabul olmaz. Ancak günah dışında mubah isteklerinin, meşru dileklerinin tümü kabul olur. İnşallah bu 12 rekat. Ondan sonra yine haberde rivayet edilmiştir. Yine bu gecede ne var? İki rekat kılarsa 27. gece her rekatta ne okuyacak? Bir Fatiha 20 kulü bu da dişinize göre. Ne olacak? 40 Kulüvallah bir şey değil. Geçen bir namaz vardı 14 rekat neydi o? Her rekatında 20 u adamın kolay geliyor bir girdi mi çıkamıyor içine dedi yarısında uyudum dedi ya İhlasın sayısını kaçırttım dedi. <laughs> Mübarek adam. Benim de başıma geliyor tabi insan taldırabiliyor ama şimdi bu kolay yani. i̇ki i̇şte rekatta 20 20 40 saymak kolay. Namazı bitirdi mi ne yapacak? 10 kere salavat getirecek. Ondan sonra şu duası var. 215. sayfada dua şuradan başlıyor. 215'in sonu. Ben size şimdi bunu ezberlettiremem ki. Allahümme enne selü <laughs> göbü müşahede eti esrâ'lil muhibbîn ve bil ghalvel silletî hassas tebiâ seyyidel mursalîn hîne esra'yı tebî le'letes sâbi'u amel ısrîn en terhamel kalbî el hazîn ve tücîbe ya ye ekramel ekramîn Çok büyük bir dua. Ne dua biliyor musun? Can noktasına vuruyor. Ya Rabbi diyor, senden istiyorum diyor. Neyin hürmetine istiyorum diyor. O 27. gece diyor. Peygamberlerin efendisiyle özel bir görüşmen oldu. Bir halvette bulundunuz. Tek tek kaldınız ya diyor. O halvet hürmetine diyor. Bu gecenin tam can damarından tutmuş. Ya. Bu duayı da yapın. Bu duayı yapmazsanız bu gece ne anladınız bu gece? 215. sayfenin sonunda 216'ya geçiyor. Hemen bizim millet ne diyor biliyor musun? Sevabı neymiş diyor, oku diyor, oku diyor. Sevabı neymiş? Yapalım da diyor. Hep böyle yani, hep menfaat. Ne var diyor sonucunda yani. Adam tarifi dinlemiyor tam. Getirisi ne diyor yani. Ya mübarek, ya bir Allah rızası için bir iş yap ya. Ondan sonra Allah zayi etmez getirisi çok olur inşallah ama tamam onu da söyleyelim. O da nedir? Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Fe inna Allah yucibu dua. Allah duasını kabul eder. Bir. O zaten deminki namazda da vardı. Ve yerhamun idâ'u onun yalvarmasına ya Rabbi demesine, çağrısına, yalvarışına, yakarışına acır. Rahmet eder ona diyor. Ve yuhyi kalbehu yevme temudül qulub. Herkes ölürken dehşete kapıldığı zaman kelime-i tevhid okuyacak fırsat bulamadığı zaman imanını kaybetme tehlikesiyle karşılaştığı zaman paniklediği zaman ölüm meleğini gördüğünde Münker Nekir'in sualinde kalbi öldüğü zaman gafil bir şekilde kaldığı zaman ne cevap vereceğini şaşırdığı zaman Allah onun kalbine hayat verir diyor. O bütün cevaplara muktedir olur diyor. Son nefeste de diri bir şekilde kelime-i tevhid nasip olur inşallah. Kabirde de suale cevap nasip olur inşallah. Herkesin kalbi boğazına çıktığında onunki sabit olur. Sıratta ayağı sabit olur, kaymaz inşallah. Dolayısıyla bu iki rekattır ama ne işler görüyor inşallah. kaçın sayfadaymış? Recep Risalesi. Bu risaleden 215-216'ya geçiyor. Hemen o sayfada bitirmeyin. Arkada iki satır var. Duayı yarım yapmayın. Peşine duasını yapın. Türkçesini de görün. Ondan sonra ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Recep'te bir gece var, bir de gün var. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme risaletin verildiği, peygamberliğin gönderildiği gün yarınki gündür. Yarınki günde de kainat efendisinin ibadetleri var. Bu biraz size zor gelebilir. Ama biz yine rivayet edelim. Belki içinizden bir amel eden çıkar. Hasan-ı Basri rahimeullah rivayet ediyor. Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma 27. günü recebin sabah namazında camiye girer ve çıkmazdı. Öğlen vaktine yakına kadar nafile devam eder kerahat vaktine kadar öğleni kıldıktan sonra sünneti kılar sünnetten sonra 4 rekat kılar öğlen sünnetinden sonra her rekatta bir fatiha okuyacak güzel kolay efendim bir felak, bir odayı o da iyi. Üç zelna, o da idare eder. Elli kulu Allah'a dokuyacak. Ne oluyor? Tümünde 200 yüz ihlas-ı oluyor. Sonra ikindiye kadar duaya devam ederdi. Sonra buyururdu ki hak eder ki anayasına ve Resulullah Resulullah 27. gün böyle yapardı. Şimdi hemen ne diyor? Ne sevabı var? Ya mübarek adam diyor ki Resulullah böyle yapardı. Onun sünneti bu. Onun yaptığını yapmaktan daha büyük amel olabilir mi? Ona benzemek, ona uymak, ona tabi olmak. Onun da sevabı aranır mı? Allah'ın rızası var. Sevgilisine benzeyenlere sevgisi var, muhabbeti var, iltifatı var inşallah. Yarınki günde yapılacaklar yine. 216-217'de yazılıyor. Allah Teala amellere muvaffak eylesin. Subhanallah Rauf tesbihi. Recebin son 10 gününün tesbihi. Aman. Yarınki gün hiç olmazsa mutlaka 100 tane okuyun. Kaç gündür yine atlattınız herhalde. 10 günlük tesbihleri. Yarınki günün tesbihi nedir? Subhanallah Rauf 100 tane. O da yazıyor. İnşallah efendim oruca niyet edin. Yarınki gün günahlardan sakınmaya gayret edin, haramlardan uzak durun inşallah. Günümüz, gecemiz ve yarınki günümüzle Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri Habibinin miracı hürmetine bizlere de ruhani miraçlar nasip eder. Öldüğümüz zaman ruhumuza gök kapılarını fetheder inşallah. Bize de semavata yükselmeyi nasip eder inşallah. Çünkü ölenlerden yükselenler var dün anlattık değil mi? ta yedinci kat semada olan ümmetleri gördü değil mi? Biz de kimin kızından aşağı demiş. Bize de Allah göz verdi, kulak verdi, el verdi, ayak verdi kalp verdi, iman verdi elhamdülillah biz de yükseliriz inşallah Allah Teala miracımızı mübarek eylesin. Şimdi tabi bu mübarek gecenin ihyasında en mühim mesele nedir? Akşamın cemaatle kılınması kıldık elhamdülillah. Yatsının cemaatle kılınması. Sakın ha yatsının cemaatini biriniz kaçırırsanız dinlediğiniz sohbet boşuna gider. Niye? Çünkü yatsıyı cemaatle kılan yarı geceye kadar ayakta ibadet cevabı alır. Sabah da cemaatle kılan tüm gece ihya cevabı alır. Bu gecenin ihyasında bin rekat nafile kılmaktan daha önemlidir yatsı ve sabahın cemaat Onun için yatsıyı cemaatle aşağıki camide de kılınıyor cemaatle değil mi? Oradaki kardeşlerimiz de orada cemaatle kılsınlar. Farzı kıldıktan sonra tabi serbestsiniz. Çünkü sünnetleri, vitri evde tamamlamanız caizdir. Ancak cemaati başka yerde bulamazsınız. Kaçırırsınız. Onun için cemaatle kılmadan kimse çıkmasın. Böyle bir gece yüz senelik ameli iptal etmesin. Zayi etmesin. İnşallah. Ondan sonra Yasin Şerif okursanız inşallah. Dukan suresi okuyabilirseniz inşallah. Secde suresi, Tebareke suresi gibi Resulullah'ın okuduğu sureler bizim dua kitabında var. Gece okunacaklar bazı. İnşallah bunlarla da amel ederseniz. Zaten o on iki rekat namazda maşallah hem istiğfar, hem Sübhanallah, Elhamdülillah ve La ilahe illallah ve hem salatü selam. Çok acayip o. Yüzer kere. O tam bir zikirleri de yaptırıyor o namaz. Böylece çok büyük meziyetler kazanırsınız. İnşallah. Şimdi ne anlattık? Dün gece kaldığımız